Bu konumlara göre farklılıklar gösterebilir. Ancak bu beklenen bir durum, diye konuştu. Irak, Suudi Arabistan, Ürdün, Umman, Basra Körfezi ve İran'ın güney kısımlarını kapsayan Arap levhasının tektonik açıdan Anadolu levhasını sıkıştırdığına işaret eden Nissen, bu levhanın kuzeye hareket etmesiyle Rusya, Avrupa ve Çin'i de kapsayan Avrasya levhasına doğru yaklaştığını söyledi. Nissen, Arap ve Avrasya levhaları arasında ise Türkiye'nin yani Anadolu levhasının sıkıştığını belirterek, bir bakıma Anadolu levhası batıya doğru sıkıştırıldı. Yani, Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu fayı arasındaki her şey batıya doğru itildi. Bu hareket, her yüzyılda bir ya da yüzyıldan daha kısa sürede bunun gibi büyük depremlere sebep olabilir, dedi. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin vurduğu kentlerde arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Açıklanan son resmi verilere göre, 24.617 kişi yaşamını yitirdi, 80.278 kişi yaralandı. Depremin ardından OHAL ilan kentlerde, arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Can kaybı sayısına ilişkin uzun süredir güncelleme yapılmıyor. Türkiye, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6'lık iki büyük depremle sarsıldı. Kahramanmaraş'ın yanı sıra Gaziantep, Malatya, Batman, Bingöl, Elazığ, Kilis, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Van, Muş, Bitlis, Hakkari, Adana, Osmaniye ve Hatay'da da hissedilen deprem başta Kahramanmaraş ve Hatay'da büyük yıkım yarattı. Açıklanan son resmi verilere göre, 10 ili vuran depremlerde 24.617 kişi yaşamını yitirdi. Depremin vurduğu 10 kentte, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Malatya, Kilis, Gaziantep, Osmaniye ve Adana, 3 ay devam edecek şekilde olağanüstü hal, OHAL, ilan edildi. Resmi açıklamalarda, depremin vurduğu 10 ilde 171.882 binanın incelendiği ve 24.921 binada 120.940 bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak veya ağır hasarlı olduğunun tespit edildiği bildirildi. 122.279 yapıda bulunan 729.435 bağımsız bölümün ise az hasarlı ve hasarsız olduğu aktarıldı.